Tüm kadınların şerefine kaldırıyoruz. Ama, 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 ama. Bu kadehi niçin ve kiminle kaldırdığımızı da unutmadan. Mesela bir kadını sadece giyim kuşamıyla yargılamayanlarla birlikte kaldıralım kadehlerimizi. Yok elinin hamuruymuş, yok dizini dövermiş, ulu orta kahkahaymış. Artık bu tip çağ dışı sözleri kullanmayan, hatta kullananları ayıplayanlarla birlikte kadehleri kaldıralım. Sırf kadın olduğu için işe alırken ya da terfisinde ayrımcılık yapmamış, mesela daha az maaş ödememiş olan yöneticilerle birlikte kadeh kaldıralım. Aynı hayatı paylaşırken ev işlerini de çocukların bakımını da eşit şartlarda paylaşabilenlerle birlikte kadehleri kaldıralım. Hayatı boyunca bir kadına el kaldırmamış ya da sözle taciz etmemiş olanlarla birlikte kadeh kaldıralım. Ve son olarak bu dünya kadınlar için bu kadar adaletsizken sessiz kalmamış. Bu adaletsizliğe bir son verebilmek için yeri geldiğinde sesini yükseltmekten korkmamış olanlarla birlikte kadehleri kaldıralım. Ee, yani ben istedim ki burada biz bizeyken biraz daha açık olalım. Hadi yüzleşelim kendimizle. Şimdi bu kadeh bütün kadınların şerefine ve tüm kadehlerin birlikte kalkacağı o güzel günlere.